Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekçi, ekonomik büyümeyle ilgili katıldığı toplantıda açıklamalarda bulundu. Zeybekçi yaptığı konuşmada büyüme rakamlarının 2014 yılında istenilen seviyede olmadığını söyledi.
2014 yılı tabii ki dış ticaret rakamlarına baktığımız zaman da gerek büyüme rakamlarına da baktığımız zaman da istediğimiz şekilde sonuçlandı diyemeyiz.
Zeybekçi, büyüme beklentilerinin %2,8 ile 3 arasında olacağını ifade etti.
2014 rakamlarının 2.8-3, %3 aralığında geleceğini tahmin ediyoruz. Yine de her şeye rağmen tabii ki 2014 rakamları içinde ihracatın büyümeye katkısı, yani bu %2.8 veya 3'ün %2.6'sı, %2.7'si ihracattan kaynaklanan bir büyüme. 2014 yılında iç piyasanın büyümeye katkısını göremedik.
2015 yılı beklentilerini de dile getiren Zeybekçi, ihracatın ilk 3 aylık dönemde eksi değer alacağını söyledi.
2015 yılı içinde iç piyasanın büyümeye katkı vermeye başladığını ben görmeye başlayacağız diye düşünüyorum. Diğer taraftan ilk 3 aylık dönemde dış ticaretin, yani ihracatın eksi olarak yansımasından kaynaklanan bir sonuç yaşayacağız gibi görünüyor.